tencerelerimizde çıkaralım tencerelerimizi koyalım oraya. bugün bayağı bir soğuk kuru yaz var yağmur yağsa o kadar olmaz da ışıklarımızı koyalım. Allah'ım çok şükür, benim çok şükür. Köye sular çok soğuk olur. Daha ka zor mu genelde? Ne Neler çektik güzel bebeğim, neler çektik, neler çektik. Şükür bu halimizi binlerce. Sonra da üç tane ceviz varmış, tipi kalmış. Bardaklarımızı koyalım yerine. どうも。 böyle. Hayat. Kutlamın Sonra... evet, gibi yapayım. Şunları bir yerleştirelim. Bunlar için de acı sos verdim. domates sosumuz var Hayat işte. öyle şöyle şöyle ne edelim? Ancaşların babası oluyordu daha evli burada. Daha güzel hayatımız olurdu ama bıraktığımızı onu daha çok sevdi. Alta gitti ona. Ama... Mecburum çocukların için ayakta durmaya, dimdik ayakta olmaya. biraz sınandım da çocuklarım rezil oldu kimse çocuklarımı sahip çıkmadı kimse çocuklarımı sayıp çıkmadı Allah kimseye anasız babasız koymasın çok büyük olasız tamam tamam şunlar için kirliler koyalım Yemimizi koyalım tabaklarımıza. boşalttık, bunları koyduk. Şimdi sonra yemeklerimizi yaparız. Kızım dedi dedi anne, ondan yapalım diye. Yanındı, yanın bir salat yaparız salata malzememiz var. Bunu koyarız oraya. Ben oğlan ne uyuyor? Tekim ayangoz. Bu kamayangoz. Uyuyor ama. birazcık yapalım. Köftemizin yanına. Şöyle koyalım. Tamam. Şimdi kahvemizi kutalım. Ay biraz nasıl kahve içelim? Tamam. Alalım şeyimize. Heh. Dur gördüm dalım ona. Saçlarım dans ediyor. Çok güzel saçım var böyle. Tirpi gibi mübarek lambamızı söndürelim. Ay. Ay. Bana yaptığı, musun? Ana. Ş şunun sesini keselim. Şunun sesini keselim. Kahvemizi de koyduk şuraya. Şöyle. Göz damlarım. Tansiyon alet, aletim sabah yürüştüm. Her yer benim ilaç. Yaşlılık zor kardeş. Ne edelim? Ne edelim yaşlılık zor? Kahvem şöyle. Tamam, şöyle. Şu biberimi içeri aldım. Güzel domburcu var. Dedim biraz soğuk hava. İçeride içer, içer kaçarsın olur. Bakalım bakalım. Burası benim balkonu. Balkonu. Burası benim köşk, kış bahçesi gibi. Evet. Çamaşırlar kurutmaya atmadım bugün. <laughs> Nevresimlerim vardı. öyle koydum. Burası benim evimin evi. Burası benim evimin evi böyle. Böyle. Hmm. Orada bakkalımız var. Çamış biraz değil, kurt ne? Kurt ne atmak? Zaten resmine kurt ne atmak çok kıvrıştırıyor. Öyle şort servedim ya. Ol, olsun öyle. Nanlem bak nanlem. Oh. Soğuk anam soğuk, soğuk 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 hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hah. Tamam. Silip mi lan da? sildim dün güzel. O da olukum Bak şimdi bak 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 bak. Bak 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 bak. Dünü gibi yine yatıyorsun. Aşkım. Bir tane. Seni çok seviyor anne. Annem. Annem benim annem. Annem benim. Aşkım benim aşkım. Ablasının yatağında da benim oğlum değil mi anne? Oğlum. Sen ne? Sen yedin, şey yedin mi ne mamıştan? Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Ya. Oğlum benim oğlum. Yememizi biraz sonra şey ederiz. Yaparız. Hadi nasıl kalmamız içelim. Πιζάφια